Merhaba, ben Operatör Doktor Abdurrahman Tokmak. Özel Silivri Anadolu Hastanesi'nde K B B uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere geniz etinden bahsedeceğim. Geniz eti burun boşluğunun arkasında nazofarinks denen bölgede bulunan bir lenfoid yapıdır. Vücut savunma sistemimizin önemli yapılarından biridir. Herkeste bulunan geniz eti özellikle çocuklarda sık tekrarlayan enfeksiyonlar ve alerji sebebiyle büyümeye başlar. Büyümeye başlayan geniz eti artık semptom oluşturmaya başlar. Bu semptomlar arasında burun tıkanıklığı, ağzı açık uyuma ve horlama, geniz akıntısı, sık tekrarlayan kulak enfeksiyonları, kulak ağrıları ve kulakta işitme kayıplarının olması, diş çürüklerinin olması gibi semptomları sayabiliriz. Geniz eti ameliyatı ne zaman yapılır? Genelde üç yaşından sonra geniz eti ameliyatını tercih ediyoruz. Ama bazen bu saydığımız şikayetler ve semptomlar çok şiddetli olursa üç yaşından da önce yapılabilmektedir. Geniz eti ameliyatı özellikle burnu nefes almasını çok tıkayacak şekilde büyüdüğü zaman ve sık enfeksiyon tekrarladığı zaman ve çocuklarda artık işitme kaybı gelişmeye başladığı zaman ameliyatı yapılmaktadır.